Evet, sabah erken saatlerinde Tur A'ya katılmak için <laughs> yollara düştük.
Erkenden yollara düştük. Saçımı bile kahvecide yaptım. O kadar hızlı çıkmamız gerekti ki otelden.
Kahvaltı da yapamadık. Sadece bir kahve aldık.
Aynen. <gasps> Sandviç almadık.
Neyse, çerez falan var ya.
Ha iyi.
O bizi tutar.
Coron'dan aldığımız acılı çerezimiz hala yanımızda.
Şey de var. İstanbul'dan Ortaköy'den aldığımız.
Ortaköy'den getirdiğimiz çekirdekli galetamız.
Onu da yeriz. Tamam ya, öğlene kadar tutar bizi o.
<laughs>
<laughs> Sanırım buradan yürüyerek teknelere gideceğiz. Ama nasıl olacak bilmiyorum.
Orada gidiyor. Biz de tur grubumuzun yanına gidiyoruz rehber eşliğinde şu anda. İnsanlar sağlı sollu gruplaşmışlar, bekliyorlar.
Ama bugün hava çok güzel.
Ama güzel. 2 gündür fena rüzgar ve büyük dalgalar vardı. Turların birçoğu iptal olmuştu hatta. Hatta hala bile var var.
Ama dalga hala var bence yani. Açıklarda dalgalar gözüküyor.
Ama denizin rengi falan daha değişmiş yani birkaç güne göre.
Thanks. Plajın en sonundan mı götürüyor bizi? Ne yapıyor?
Gerçekten bu yıllardır burada duruyor belli.
Aa, o günkü tekne sağlam değil miydi ama o? Sen geçen gün daha sağlamdı, sonra bozulmuş baksana. Aa, o başka bir yerdeki tekne miydi yoksa?
Ya burasıydı.
Daha sağlamdı sanki.
Ya da biz bu kadar yakınına gelmedik. Umarım bu sefer turumuzdaki insanlar iyidir ya. Geçen turdaki insanlar gayet iyiydi.
Bakalım bu seferki de nasıl?
Bugün pazar ama riskli bir günde gidiyoruz.
Kalabalık bir gün.
Coron'da günü seçmiştik.
Evet. Bugün hava çok güzel. Ama tekne yıkılıyor. Çok üzgünüm.
<laughs>
Vallahi bu tekne buranın simgesiydi. Nasıl yıkarlar? Thank you.
Hocam bize gitti, muz aldı geldi.
Evet.
Tur yemeğine kadar içimizi tutsun diye.
İki tanesi 15 lira. Yani 30 peso. Nereye gittim biliyor musun? Bizim krepçi.
Ha?
Bizim krepçiden aldım ama bizim krepçi yoktu.
Ha iyi bari. Yoksa çok konuşuyor. Geçen gün bir salmadı bizi ya. Saatlerce konuştu. Filipinlerin şurasına gidin, burasına gidin. Anlattı durdu. Kendi gitmiş mi ama? Sanmıyorum.
Hiç gitmedi yerde.
Neyse, muzumu yiyeceğim. Bye.
Evet, gidiyoruz.
Zorlu yolculuğumuz başladı. Kendi isteğim dışında ıslanacağım için çok tedirginim. Su da birazcık soğuk. Demin ayaklarımı soktum. Bir şeyler söylüyor. Eyvahlar olsun.
Yok ya, o kadar da soğuk değil.
Put our bag here, the kayaking. Okay?
Bag.
Yeah, the bag. You can put the kayak, okay?
Okey. Ama he.
Yoksa karını mı koy diyor.
Çantanın içine koyabilirsin ama ayağımın altına bir şeyler değiyor bazen. Ayağım.
Çok iğrenç bir deniz. Ay.
<laughs> Evet.
Bütün bedenimize poşet giyip yürüseydik keşke. Ay!
Ne oldu?
Bir şeyler var.
Kayalar falan da çıkıyor bazen. <laughs> Tamam, buralar iyi. Buralar iyi.
İnşaat kalıntıları var sanki denizin.
Bizimkisi şu.
Aa! Ayağıma dolandı.
Yerli kabileler gibi çıkıyoruz. Bravo sana. Ya. Me. Oh. Hemen can yeleklerimizi veriyor. Hello.
Yes, sir.
How are you? Teknemize diğer teknelerin halatları dolandı. Arkadaşlar da onları halletmeye çalışıyor ama bakalım nasıl halledecekler. Hummalı bir çalışma var. Umarım halledebilirler. Burada keşmekeş var. Bizim teknede gidemiyor. Yani sadece bizde değil sanırım. Bu teknelerde de bir sıkıntı var. Bunlar da gidemiyor.
Hello! Welcome to El Nido!
Welcome.
Çok mu üşüyorsun? Evet. Secret Lagoon.
Lagoon çok merak ettiğim bir yer ama
7-Eleven right there, ha? You wanna buy some drinks?
We need a soda. <laughs> Onlar da üşüyor. Sadece üşüyen sen değil. <laughs>
Gusto ko ipakita lang.
Aşkım kafana dikkat et, tamam mı?
Talaga ba?
Tamam.
Dahil ang asawa mo, ma'am. Nakita ko na rin. Picturean ko kayo mamaya, ma'am, couple para kayo bago kasal. Talaga naman, ha?
Secret Lagoon.
Watch your hair. Mom, watch your hair. Watch your hair. Watch my hair. Okay.
Kafana dikkat et aşkım, tamam mı?
No comb. I have no comb, so I have to watch my hair. Naku po, Mario Joseph.
Okay, slowly, slowly. Hello, welcome to my vlog.
<laughs>
May paakyat pa na dito po.
Burada da geri dönüş sırası. Evet, Secret Lagoon. Evet, şuradaki kayadan geçiyorsunuz ve böyle bir yere ulaşıyorsunuz. <laughs> Evet, hadi gidelim bakalım.
Hop geldik.
Çok rüzgarlı olduğu için kumsalda yiyemiyoruz. O yüzden teknede yiyoruz yemeğimizi. Aşkım da çok mutlu karides olduğu için.
Evet.
Ve sebzeli lahanadan, sebzeli yemek bundan. Big fish.
Excuse me. Can I agi?
Fish, sir. Wait lang, sir, ah. Tuna. Tuna fish.
Tuna fish.
Tuna balığıymış.
O benim sevdiğim sos da gelmiş.
You have vlog? Welcome, guys. Welcome vlog. Welcome to my guys. This is our food, guys.
Kaşık.
This is our food, okay?
Yemeklerimizi aldık şimdi. Şöyle güzel manzara eşliğinde yemeklerimizi yiyeceğiz. Sen ye.
Sıkılmaktan bakamıyorum. Çok lezzetli. Bence pilav da çok güzel.
Valla. Ya ben ne bileyim, pilava alışamadım ya. İçinde.
Lapa gibi olduğu için sevmiyorsun.
Evet, muhtemelen ben pirinci biraz.
Geri seviyorsun.
No diet.
Turdaki tüm karidesleri yemiş olabiliriz. Memnun musun halinden?
Türkiye'de karidesine ne kadar para verirsin biliyor musun? <laughs> Paramı çıkartmam lazım. Türk parasını çıkartmam gerekiyor.
Yandık. Gerçekten yandık. Hala ağlıyor bak. Utanmadan hala ağlıyor.
We are at. Çek. Asıl küreklere. Evet. Big Lagoon'a geldik.
Aşkım tam bir emekçi koca. Koca gibi koca ve asıl küreklere yine başladık. <laughs> Yine turu sayfalaştırmak için elinden geleni yapan bir...
Çok zor.
<laughs> Ya usul usul gitmek varken niye maymunlaşıyoruz anlamıyorum ki. Bak bir iki kürek atıyorsun bırakıyorsun. Baba.
Erkekler çalışıyor, kadınlar yatıyor her zaman gibi. <laughs>
Yani sen de yatabilirsin de sen kendini zorlamayı seviyorsun be adam. Yok ya. Ben kayaktan atlayıp bir daha kayağa binmeye çalışmam. Ayağıma kestane batmış en son. Muazzam suyu göster aşkım.
Here, ma'am, sir. Big Lagoon.
Muhteşem ya. Vallahi burası durmak için çok iyi. Hem de çok serin.
Small Paradise.
Aşkım.
Renge bak, şahane. Aşkım, kameramıza kürek atma.
Evet. Buraya gelmeden önce
Antrenmanlı olmamız lazım. Şurada küçücük bir yerden geçtik. Çok güzel bir yer. Arada küreğimi de tutmam gerekiyor. Ops.
Oo, büyüleyici ama kanyon gibi.
Mommy! Mommy! I love you, Daddy. I love you, Mommy.
Welcome to my vlog.
Sevgili karıcığım, küreklere asıl. <laughs> Sevgili karıcığım bas. Bas gaza gidelim.
Nereye gitmek istersiniz efendim?
Teknemize. Teknemize götür bizi.
Hemen tabii.
<laughs> Buraya gelirseniz mutlaka kayak kiralayın arkadaşlar çünkü görülmeye değer bir yer yani. Eğer kiralamasaydık, 300 pezodan kaçsaydık buraları göremeyecektik ama Coron'daki Twin Lagoon'de kayak kiralamaya gerek yokmuş yani. Boş boşuna orada kayak kiraladık. Aşkım iyi kürek çekiyorsun yalnız ama. Helal olsun.
Babadan beri
Helal olsun sana.
Daha doğrusu teknenin çapası kayalara sıkıştığı için şu an zar zor çekmeye çalışıyorlar.
Clap your hands!
Yeah.
Congratulations! <laughs>